Herkese merhaba. Ben Ahmet.
Ben İbrahim.
Terk edilmiş bir köy var. Şu an oradayız. Girişindeyiz. Gördüğünüz gibi ıssız bir yer. Rüzgarlı da hava bugün, bulutlu da. Bura hakkında çok farklı şeyler uydurduk. Gezdik zamanında. Yani ilginç kıyafetlerle terk edilmiş oyuncaklar var, kitaplar var. Bizde farklı bir izlenim yarattı. O yüzden şimdi sizlerle tekrar girebileceğimiz bütün evlere girelim. Buraya her geldiğimde, yani bu belki ikinci ya da üçüncü gelişim.
Tabii.
Üçüncü ya da dördüncü pardon. Hep... <laughs> Tamam, devam ediyorum. Buraya çok... <laughs> Tamam. Buraya geldiğimde şu girişteki bu evi gördüğümde hep ürperiyorum. Çok güzel yapılmış, taştan bezenmiş. Kapısı, mimarisi, güzel, duvarları kalın. Terk edilmiş, yani bırakılmış. Acaba neden? Bir bu eve girelim hep beraber.
Görüyor musun? Eski askılıklar. Tek tek çivi çakmışlar.
Issız olduğundan mı bilmiyorum. <clears throat> Bizi ürpertti. Yalnızlıktan belki, sessizlikten. Şimdi şurada bir evin penceresi var. Pencereden giriş yapacağız.
Elim kesildi.
Gördüğünüz gibi terk edilmiş.
Tarihe bak. Tarih var mı burada hiç?
Öğretmen gibi not vermek şık değil.
Burada bir takvim var.
Bir kiraz, bir meyve.
Takvim 96.
96 yılını gösteriyor.
İlginç bir yapı. Ardiye olsa gerek. <clears throat> Banyo da olabilir.
Bir takvim daha var burada. Bu 98'lere ait. Şimdilerde bunu bulmak çok zor. İkametgah İlmi
İkametgah İlmuhaberi.
Boş.
Bir yedeği. Güzel bir cephesi var evin. Karşı dağlarını görüyor. Köy girişinde. Zamanında değerli olsa gerek. Buralar acaba neden terk ettiler? Ne amaçla terk ettiler? Mutfak. Zamanın taş mutfakları.
Kim bilir kimler neler yapmış burada.
Şimdi evlerimizde granitler kullanıyoruz. Betonarme taş mutfak. Sakin. Burası ahır. Belli. Hayvan tezeklerinden, pisliklerinden,
Yalak.
yalaktan.
Hayvancılıkla millet geçimlerini sağlıyorlar. Tahtalar ama hala güzel. Sağlam.
Burada.
Sen bundan silah yapmasını biliyor musun Ahmet? Bak. Eskiden telefon yoktu, internet yoktu. Eğlenceler bu böyle şeylerdi işte.
Benim hiç haberim yok ondan.
Çocuklar bundan kendilerine eğlence çıkartırlardı. Böyle yaparlardı. Şekillerini
Üstümüze çökmesin.
Bak.
Emin misin?
Anlatsak diyor.
Burası gayet ıssız, serinde. İlginç bir yer değil mi sizce de?
Bence çok ilginç bir yer.
Bir gerginlik yaratıyor yani.
Yaratıyor yani şu havanın aydınlık olması bile insanı etki etmiyor. Buranın gece karanlıkken bile düşünemiyorum yani şu anda.
Gece.
Tüylerimiz diken diken oldu.
Bir garip bir hissiyat var. Giriyorsun, kullanılmış eşyalar terk edilmiş. Hani
<laughs> Kaçmışlar hissi var.
bir insan burayı buradan veda ederken bütün eşyalarını toplar. Ama bakıyorsun ayakkabılarıyla, sepetleriyle, aynalı dolaplarıyla burası bırakılmış.
Sanki bırakmak değil de kaçmak daha doğrusu diyebiliriz yani. Kaçmışlar daha doğrusu yani. Her şey yerli yerinde.
Sonuçta burası bir Anadolu köyü. Anadolu'nun bağrında bir köy. Cami bulamadık. Şu an herhangi bir mabet, cami ne bulabilirsek oraya bir gideceğiz.
İlla ki vardır ama.
Herhangi bir ilginç yazı falan bir şey bulamadık.
Ama terk edilme sebebi bizim için hep bir
Soru işareti.
soru işareti yani.
Düşünsene Ahmet, burada eskiden insanlar yaşıyordu yani. Bu evler hep doluydu bu camdan. Yani herkes burada kapıdan biri çıkıyordu, buradan biri geliyordu. Enteresan ya. Şu an boş olması insanları da bilmiyorum ya.
Burada çeşmede hala su var. Aa, bir kaplumbağa arkadaşımız var burada. Selam dostum.
Ölmüş bence o.
Ölmez ya bu. Gel bunu taşıyalım.
Bence çıkartalım buradan, çıkamamış.
Bunu yaşatalım. Al bunu.
Bunu çıkartalım buradan.
Burada mahsur kalmış. Lan nereden girdin buraya?
Görmesek burada bu dayanamazdı.
Şöyle güzel bir yola götürelim onu. Selam. Yo yo, küsme bize. Biz seni kurtaracağız.
Sevmedi. Yola değil bence de şu kenara bir yere.
Şöyle yola koyalım.
Yoluna gitsin.
Oraya düşmüş sulak yere. İmkanı yok, çıkamazdı. Nasıl düştü acaba? Onu da bilmiyoruz. Aa, kurtulmanın sevinciyle şu an bir kaplumbağadan hızlı hareket ediyor. O yoluna devam etsin. Bizler de gözlemimize devam edelim. Şurada renkli bir kişilikli bir arkadaş yaşıyor olabilir. Pembe duvarlara boyamış, evini pembeye boyamış. Küçük nacizane bir evi var. 1973.
Şu an 2018.
Kusura bakma dostum. Yuvanı yıktık belki ama burayı görmemiz lazım.
Tuvalet.
Burası tuvalet. Eski tuvaletler böyleydi. Yine bir ayakkabı.
Burası acaba?
Çocuk ayakkabısı. 38 numara.
Artık bunlardan yok galiba. Hiç görmüyorum yani.
Bitmiş, ne kadar da güzel kullanmış. Sonuna kadar kullanmış. Çıkıyorum. Şuraya çıkalım. Çatlak, dikkat et.
Evet. 10, 8, 8.
Soldan soldan.
Ev güzel kireçlenmiş. Süpürge. Burada bitkilerden, otlardan yapılmış bir ev süpürgesi. Burası çok sallanıyor, dikkat et. Camlar kırılmış. Bir cam neden kırılır ki? Soğuktan mı?
Rüzgardan.
Rüzgardan mı? Biz yaşarken neden kırılmıyor? Çık.
Güven mi?
Buradan nasıl geçerdiler ya? İpa.
Oradan geçilmez. İlginç. Duvarlar ki bunlar.
Bak.
Acaba
Çıkalım. Çık çık çık.
Aa,
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Porsuk Camii 1977.
1977.
Hutbe. Size bu hutbeyi okuyacağım.
Tepede <clears throat> Arapça kelimelerle birlikte Türkçe kelimeler de var. Şöyle başlıyor. Aziz müminler, yarın yılbaşı ve Noel yortusudur. Hristiyanların bayramı genellikle dini bir olaya dayanır. Onların inancına göre Hazreti İsa bugün de doğmuştur. Hazreti İsa'nın hayatı hakkında yeterli ayrıntılı tarihi, sağlam bir bilgi yoktur. Böyle olunca onun doğum tarihinde de bilmek mümkün değildir. Buna rağmen Hristiyanlar bugünü dini bir bayram olarak kutlar. İşte bu açıdan yılbaşının bizimle hiçbir ilişkisi yoktur. Çok büyük meselelerin tatlı dil, güler yüz, nezaket kurallarına uygun efendice davranışlar sayesinde çözüme kavuştuğunu hepimiz biliriz. O halde kötü sözlerden, kırıcı davranışlardan kaçınalım. Köyü ilk başta gösterdiğimiz su deposu var. Şu an oraya çıktık. Köy buradan güzel görünüyor, muazzam. Küçük bir yerleşimmiş. İçinde gezdikçe büyük görünse de küçük bir yerleşim.
Bize büyük gözüküyor. Caminin şey yok.
Camide bir minare yok.
Minaresi yok. O ilginç, benim dikkatimi çekti.
Niye terk edildiğini bilmiyoruz. Buradan terk eden halkı bulup orayla görüşmeye çalışacağız. Güzel rüzgarıyla, serinliğiyle yazın ortasında olmamıza rağmen güzel bir yerleşim yeri ama
Tabii.
farklı şeyler üretilebilir. Dini konulardan, herhangi bir huzursuzluk olduğundan terk edilmiş olabilir. Yapıların zeminin sağlam olmadığı yüzünden terk edilmiş olabilir ama su yok. Tahminimizce bir görünen su yok, sulan alan yok, kaynak yok. İçme suyu olmadığı için terk edilmiş olabilir. Veya yani Anadolu'da geçim kaynağı tarımdır ve hayvancılıktır. Hayvanları ve yetiştireceğiniz ürünleri sulayamadığınız zaman bulunduğunuz konum sizin için uygun bir yer değildir. O yüzden susuz olduğu için terk edilmiş olduğunu, en yüksek ihtimal o yüzden terk edilmiş olduğunu düşünüyoruz.
Ve en iyi ihtimal yani. En iyi niyetlerimiz öyle yöne yani.
En yüksek ihtimal susuzluk görünüyor.
Öyle. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.